Düşey eksenli rüzgar türbinlerinde daha iyi verim elde edebilme. Ülkemizde düşey eksenli rüzgar türbinleri, hatta dünyada diyeyim, çok az. O yüzden biz burada daha verimi daha yüksek yapmaya çalışıyoruz. Kanatların yapısı sayesinde. Ayrıca sürtünmeyi de azaltıyoruz ve e, elektrik elde ediyoruz. E, bu e, ülkemiz için e, iyi verim, verim elde edecek bir e, şey düzenek.
Ediyoruz. Projemizin amacı ankastre sistemde suyun geri dönüşümünü sağlamak ve bunu da çökelek, çökelek suyu yardımıyla yapıyoruz.
Projemin adı optik kalem. Amaç optik kalemi, optik formdan bir kalem üretmek. Bunu daha hızlı ve daha kullanışlı bir şekilde doldurmaktır.
E, projemiz deniz dalgasından elektrik üretmek. Hani özellikle bu projemizin yapmamızın amacı ise ülkemizin en büyük sorunu elektrik biliyoruz. Bir de buna küresel ısınma eklenince bu sorun bir hayli büyüyor. E, yaptığımız işte sistemle beraber inşallah bu sistemi minimuma indireceğiz. Bir de ülkemiz elektriğini bir kısmını ithal yolu alıyor, yani dışarıdan alıyor. Eğer bu sistemimiz faaliyete geçerse dışa bağımlılığı azalır.
Projemizin amacı metro ve tramvay gibi kapalı sistemlerde çalışan araçların elektrik üretmesi ve ürettiği bu elektrikle çalışması. Yani bunu hedefledik. Genellikle dışarıdan herhangi bir elektrik alınımı olmadan kendi ürettiği elektrikle çalışacak. Şehir şebekesinden elektrik alınımı olmayacak. Böylece elektrikten tasarruf yapmış olacağız ve sarfiyatını önleyeceğiz. Elektrik sarfiyatını önlemeye amaçladık.
Ee, projemizin adı çerezmatik, yani otomatik çerez alma makinesi. Alt tarafta para kanalımız var. bir Y T L'ye göre ayarlanmış bu e, para kanalı. Standart bir Y T L olduğu için e, maliyetler arasındaki farklar var. Bu yüzden <clears throat> zaman ayarlayıcılarımız var. Alttaki motorlarımızı çalıştırma sürelerince e, para atılması sonucu şuradaki devre tamamlanıyor. iki yüz yirmi voltluk akımımız var. Bu iki yüz yirmi volt transformatör yardımıyla on iki volta dönüştürülüyor ve motorlara veriliyor. Motorlar sayesinde motor, e, kapak açılıyor ve çerez akımı sağlanmış oluyor.
Projemizin amacı orman yangınlarını söndürebilmek. Bu proje sayesinde zamanında müdahale ederek kontrol altına alıyoruz ve kısa sürede orman yangınlarını söndürebiliyoruz. E, sistemimizde kullanacağımız sistem en kısa sürede orman yangınlarına müdahale ediyor ve kısa sürede orman yangınlarını bitiriyor. E, arkamda da gördüğünüz sistemde su depomuz var. Bu deponun üzerindeki çanak orman e, yağmur sularından e, faydalanabilmesini sağlıyor. Daha sonra yetersiz kaldığı alanlarda ise sondaj sularından besleyebiliyoruz depomuzu. Depomuza bağlı su pompaları ve su fıskiyeleri sayesinde e, yangına yağmurlama şeklinde müdahale ediyoruz.
Batman'dan katılıyoruz projemize. Projemiz otomatik anten. Çalışma e, otomatik antenle çalışan otomatik perde. Çalışma sistemi bir otomatik anten ve bir de e, trafo, bir uzaktan kumandayla birlikte çalışıyor. Uzaktan kumanda e, trafoya bağlı, bağlayıp e, otomatik antenle birlikte birleştirdiğimiz zaman uzaktan kumanda istediğimiz yerden, etraftaki bütün her yerden e, yaklaşık yüz metrelik bir çember etrafında çekebilir.
Projem bilgisayar dalında katılmış olup web tasarım olarak tasarlandı. Yani e, edebiyat sitesi tasarladım. Her türlü konuyu bulabileceğiniz bir site. Edebiyat hususundaki çoğu konuyu bulabileceğiniz bir site. Sitemiz reklam aşaması içermiyor. Reklam kısıtlamaları içermiyor. Yani ticaret amaçlı ticaret
Amaçlı bir site değil yani. E, projemizin ismi alternatif enerji kaynağı olarak bor. Size ilk önce bor hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. E, bor dünyamızdaki bor rezervlerinin yüzde yetmişinden fazlası bizim ülkemizde, tamamı Ege bölgesinde bulunmaktadır. Bizim e, projemizin amacı burada bulunan bor rezervlerindeki bor minerallerinden yararlanmak, ülkemiz için e, ekonomik gelir elde etmek.
Amacım diş tellerinin ağızda oluşturduğu yaraları engellemek için tel ve yanak arasında set yapımı. Bu set kauçuktan yapılacak ve doğal olduğu için e, sağlığa da zarar vermeyecek. Aynı zamanda maliyeti de ucuz olacak. Böylece e, tellerin yanaklarda oluşturduğu tahribat engellenmiş olacak.
Projem su buharıyla yangın söndürme. Günümüzde su, su yani yangın söndürme teknikleri suyla soğutarak söndürme var. E, karbondioksitle söndürme var, yani köpükle. Bir de e, kimyasal maddelerle söndürme var. Fakat bunlar e, gerek e, itfaiyenin o olay mahalline geç ulaşması, gerekse yangına sıkılan su miktarı yangın mahallindeki belgelere çok zarar veriyor. Örneğin arşiv belgeleri, arşiv, arşiv odalarında ön taraftaki belgeler yandı fakat arka taraftakiler sağlam. İtfaiye su sıkıyor, yangın yanan belgeler yanan belgeleri söndürüyor fakat yanmamışlar da mahvoluyor. Yani kağıdın üzerine su sıksanız mahvolur. Fakat su buharında öyle bir şey yok. En büyük avantajlarından biri bu. Artı yüzde seksene yüzde doksana varan su tasarrufları sağlıyor. Bir de petrol yangınlarına müdahale edebiliyor. Petrol yangınlarına suyla müdahale edilemiyor. Çünkü su, su sıktığınız zaman alanı büyüyor. Yani petrolle karışarak alanı büyütüyor. Bu yarar yerine zarar sağlıyor. Ama su buharında öyle bir şey yok. Hiçbir kimyasal reaksiyon vermiyor, karışmıyor. Sadece yangını söndürüyor.
Projemin amacı ise güneş enerjisi yardımıyla deniz suyundan içme suyu elde etme yöntemidir. Projemizin yapılış amacı ise küresel ısınmadan dolayı yaz aylarında ülkemizde büyük su sıkıntısı olmaktaydı. Bu su sıkıntısını gidermek için bu projeye başvurduk ve verimini de aldık.
E, projemizin adı deriden çıkmayan kök boya eldesi. Derimizde ilk önce yöremizde çok yaygın bulunan botaf bitkisinin e, topladık. Botaf bitkisini e, yaklaşık e, bir ay, bir ay boyunca kuruttuk. Kuruttuktan sonra tohumlarını botaf bitkisinden ayıkladık.